Selamünaleyküm beyler. Hoş geldiniz. Ben de hoş geldim. <clears throat> Avrupa'ya attı herhalde bizi. Niye buraya attı ben de bilmiyorum ama atmış yani. Yapacak bir şey yok. Demin bir maç oynadım. Ya oynadığım maç yok abi ya. Abi kazandık da yani çok erken bitti. 14. dakikada maç bitti. Ben o videoyu nasıl atayım ki? Zaten ben oynamamışım. Yani 2-0 1 milim bitirdim maçı skor olarak. Ama oynamadık yani. Ha, bu kadar bitmiş oldu. Kanka ilk bizde diyorsun değil mi? O zaman hadi banlamıyorum. Yani banlanmazsa alırsın. Banlandı bak. Ya belliydi yani banlanacağı. Hayabusa nerede? Şey, ben Hayabusa videosu çekmeye çalışıyordum. Bir türlü Hayabusa kalmadı. O yüzden videodan vazgeçtim yani. Anlayacağınız üzere. Şimdi daire bir 110 kapışması izleyebilirsiniz. 2 XP kralının XP'nin babasının böyle kapışmalarını izleyebilirsiniz. Sağ bana. Güzel. Bu arada benim bitti herhalde. Oh, benim bitti ya. Ya geçen maçta benim vardı. Bu arada şey çalışıyor, bilgisayar çalışıyor. Bilgisayar zorunlu çalışıyor. Aslında kapatıyordum video çekince. Bilgisayarda bir işim var. Mecburen açık kalmak zorunda. Yapacak bir şey yok. Biraz seyir zevkinizi bozacağım ama bu seferlik bu video böyle olsun. Bu arada kaydı almaya başlamıştır inşallah. Tamam. Bazen kayıt kapatıyor kendini. Kendi kendine. Boşa konuşmuş olmayalım. Mesela demin video çekerken 13 dakikasını çekti. Geriye kalan 2 dakikasını çekmedi. Kapatmış yani kendi kendine. O muhabbeti var. Bu arada video hani oyuna geçmeden önce de şunu belirteyim. Hani kanala abone olursanız çok sevinirim. Hani %97 civarı bir hani dışarıdan izleyen izleyici sayımız var. Yani dışarıdan gelen aboneler öyle düşün. Yani izlemiyorlar, abone olmuyorlar bizlere. İzliyorlar da. Sizden ricam abone olmanız. Yani abone olursanız cidden çok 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 Allah razı olsun derim sizden. Şu kardeşinizi kırmayın be. Bir aboneyi çok görmeyin. Bir like atarsınız cidden çok sevinirim. Çünkü yani çok izleyicimiz var ama dışarıdan var. Yani abone olmuyorsunuz. Dışarıdan izliyorsunuz sürekli. O yüzden sizlerden ricam, hatta ekranda koyacağım. Abone olmanız. Gerisi benim için cansınız, her şeysiniz. Olsunuz yani. Bakalım tamamımızı aldık. Karşımızda Silvanna var. Keser miyiz? Keseriz bu arada. Keseriz ya, keseriz. Beni uzanı nasıl tutacak onu merak ediyorum yani. Yok keseriz ya. Net keseriz bu arada. Tamam tamam. Yani güzel bir canımızı eritir. Ondan net şüphem yok. Çünkü bu arada şöyle söyleyeyim. Silvanna çok popüler şu an bu aralar. Aşırı popüler. Bir de şunu söyleyeceğim. Çok fazla şey atar oldu. Yani oyun. Efsane atar oldu. Mesela Mistik giriyorum. 4 tane efsane denk geliyor. Sonra maçlar 12'de 11 dakika sürüyor. Lan ben de diyorum nasıl bu kadar az sürüyor. Meğersem şey atıyor. Efsane atıyormuş. Vallahi bak. Şıkısız yani.
Bunu buraya atınca hız artışı eklendiği için yapıyorum yani. Sonra niye yapıyorsun demeyin. Ne kazandın? Ha, hızlı geldin. Ha, ne oldu? Şimdi iki seviye olmadan pek bir darlamak istemiyorum açıkçası biraz yani. Zaten çarın kendiliğinden dolma özelliği var bildiğiniz üzere hani. Son vuruşlar önemli abicim. Zıng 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 hop zıng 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 hop zıng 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 zıng. Rekorunu geçtim, orada bile dövemedi beni. Çok bela bir çar ya. Yani yalan değil, cidden çok bela bir çar. Şimdi aslında seni tilt etmek var burada. Şimdi bilerek minyon itmemek var ama neyse biz yine adamız yani. Yaklaşma. Ben minyonumu alayım öyle. Seni darlayacağım ama o minyon alana kadar darlanacaksın kanka. <laughs> Ya vallahi kusura bakmayın, bilerek yapmıyorum ama hoşuma da gidiyor ya. Antik zırh diyorsun ha. Bakalım ya, belki yansıma zırhı yerine onu çıkılabilir. İlerleyen şeyler değişir beyler ya. Hiç haritaya bakmadım biliyor musunuz? İşte ani hasarın da babası Dayet'tir. Buradan hoplatıyor hemen. Ama o zaman önde bakalım kim kim babası onu göreceğiz kardeş. İnşallah çekişmeli bir maç geçer de ya zevk alırız. Video güzel çıkar. Amacım o yani. Sizlere güzel maçlar seyretmek. Onu almam lazım dedim, alamadım. Burada mısın diyecektim, değil misin? Ama bir daha gitti. Ya bu artık oyundan komple düştü ya şimdi. Gel buraya toplan, gel buraya. Oha be birader. Oha. O stun'ı yemeseydim ben sürekli orada vursaydım ben adamı kesmiştim. Kes onu. Çok iyi. Şimdi şu item bitsin. Direkt antik zırha gideceğim. Çünkü Darius çok fazla vuruyor. Mecbur çıkmak zorundayım. Keser mi? Kesemez. Evet Silvanna baba, ne yapıyorsun sen bakalım? Şimdi kardeş sen atlar mısın? Ne diyorsun? Yani istiyorsan atla. Ultim var ona göre yani.
Bu arada şunu taktik vereyim size. Eğer şunu atıp şöyle minyona vurmayın. Bakın. Bunu yapmayın sakın. Yavaş öldürürsünüz. Yani hızlı öldüremezsiniz. Onun da spoilerını vereyim de. Fiskesini aldık. Kardeş. Niye böyle bir şey yaptı onu da bilmiyoruz ama bakalım. Şimdi ulti kullandık. Biraz pasif olmam lazım. Çünkü Direct her Silvan'a düştüğü zaman yanıma geliyor. Şimdi hemen anti 2 kaçacağım. Hızlı bir şekilde şu antiyi tamamlayayım. Direct için. Ondan sonra geri kalan neyimiz varsa onu da hallederiz zaten. Güzel. Son vuruşlar bile bizim için çok önemli. Sizi gidi sizi. Bilmez miyim ben sizi? Ama da bekle bekle kardeş. Senin celladın olacağım, bekle. Şuradan biraz can toplayayım. Tamam. Geldim abi, geldim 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 geldim. Sen düş bakayım be abicim. Canını okurum oğlum ben adam. Oha, ben ne ara 5-2 gidiyorum. Bu ne oğlum? <laughs> Ulan vurdu hasara bak, şaka gibi ya. Normal mi abi? Allah aşkına şunu konuşabilir miyiz? Normal mi ya? Yani antik çıktıktan sonra şeyi nasıl vuracak onu bile merak ediyorum açıkçası. Silvana neredesin? <laughs> Adam görüşüm gelmeden çıkmaz biliyor musun? Bak burada kesin. Net yani. Yok değilmiş. Çıkmaz ki biliyorum.
Adam mide gitti artık, sıkıldı yani. Ben de o zaman ben de sıkılırdım vallahi, yazık adama. Şuradan anti almadan gitmek istemiyorum yani. Kaç kaldı? 540. İyi tamam, yaparız ya buradan şimdi. Tamam, antimizi çıktık. Hemen altına asaya dönelim. Bu arada misilemem de var. Ultim de var yani, girersek sıkıntı yok. Uf! Oha! Ciddi olamazsın. Ulan burada hasara bak ya, şaka gibi. <laughs> Aa, çok güldüm. Vallahi çok güldüm. Dayırta bak. Kesemiyor artık beni. <laughs> Geleyim mi? Direkt şey yapayım bak şimdi. <laughs> Allah aşkına çok komik var ya. O değil misilemi daha açmadım bile yani. O derece düşünün. Bak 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 bak. Bekliyoruz, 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 bekliyoruz. Hop. Lan nerede bu? Oha. Nereye gitti? Güzel. Şimdi şurada bir Selena var. Onu biliyoruz. Aklımızda. Kanka onu tutarsan keseriz. Oha. <laughs> Atera'da çıkayım mı? <laughs> Allah aşkına yani. Nasıl kesecekler çok merak ediyorum. Beni bir Silint vurabilir. O da cidden sağlam koyuyor şu an. Onun için aslında bir yansıma gerekli. Ama yapacak bir şey yok beyler. Bunu bu şekilde kullanalım. Bu arada mid'e dikkat et. Mid gitmesin. Abi çok güçlü ya. Bak dalga geçiyorum ama yani bu ne abicim ya. 3-4 kişi rahatla tanklayabiliyor lan çar. Üstüne bir de hasar vuruyor. Böyle bir saçmalık olamaz ya birader.
Saçmalığa bak. Güzel. Şimdi şuradan biraz ben can toplayayım. Zaten böyle baksana bak, topladığı cana bak. Bu ne abi ya? Abi çarın bozukluğuna bak ya. Hak etmiyor beyler. Şimdi oynuyorum ama hani olay burada yani çarı göstermek ama çok güçlü be. Bu kadar da güçlü yapılmaz ki. Şimdi atlayacağım üzerlerine de kaçacaklar geri, o yüzden muhtemelen Layla'ya gidecek desek muhtemelen oradalardır. Hani bir tanesi burada hatta. Biri kaç. Üf be, ama Silint çok vuruyor, bir söyleyeyim mi? Silint'in vurduğu hasar inanılmaz derecede fazla bak. Şu an tek beni Silint indirebiliyor aşağı. Vurduğu hasara baksana. 5242 2K direct vurmuş. 859'da Silvan'la vurmuş. Yani Silint'in vurduğu hasar cidden inanılmaz. Dur. Ona 4-8 gidiyoruz. Ya MVP Granger alacak ya ben alacağım. Ya da o Tig bile alabilir ha bu arada. Şaka değil yani. 4 aldı. MVP'lik şu an onda yani. Layla'yı kes. T. Oğlum sen Silint'e karşı mı geliyorsun lan? ADC'nin babası oğlum o karakter. Şimdi Athena'ya çıkacağız, az kaldı. Güm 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 galiba gitti. O da gitti. Lan yanlış yere atladık ya. Şimdi bunu çıktık. Canavar sıkı çıktıktan sonra daha aslında kimse durduramaz bizi. Maçı bitiriyoruz herhalde, öyle gözüküyor. Şuradan ben bir minyon atayım ki hızlı bitirelim. Tamam. Bitti mi? Bitti galiba ya, aynen. Bakalım. Yok, bitmedi. Bitmedi, aynen öyle. Buradan kalkan yok zaten. Hızlı bir şekilde kessem ben burayı.
Oğlum bir vuramıyorum lan. <laughs> Uzaklaştılar ya, vuramıyorum. 6K, 2K, 6, 7, 8 desek 9, 10, 11, 12K neredeyse hasar yemiş. 11K net bir hasar yemişiz bu arada beyler. Çık. Bitiyor mu? Bitti galiba. İyi, iyi oydu diyelim, iyi diyelim. Yani beyler gördünüz yani onlarca kişi saldırıyor. Çar düşmüyor. Düşmüyor abi. Ha bir silit çok sağlam koyuyor. Başkası da yok. Alın kullanın oynayın diyeyim. Ben MVP'li almışım zaten. Yani çok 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 güçlü. Hani ben bayağı bayağı beğendim. Şöyle baktığımızda zaten %33 ile bayağı bayağı vurmuşum. Takım savaşına kadar %66. Bak 66. Tigreal'den bile daha fazlayım. Alınan hasar %32. X fırkına bak. <laughs> Neyse beyler, video bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Adios. Bye bye.